Merhabalar, Bizim Hesap programı ile tekrar birlikteyiz. Bir önceki dersimizde tedarikçinin içerisinde irsaliyeye çevrilip faturaya çevrilmemiş ürünü nasıl irsaliyeye faturaya çevirebileceğimize oluşturduk. Yani irsaliyeleşmiş ürün faturaya nasıl çevrilir şeklinde bir eğitimimiz oldu. Şimdiki eğitimimizde de yine aynı şekilde yapacağız ama bu sefer satışlar ekranından yapacağız. Satışlar ekranına girdiğimizde irsaliyeleşmiş ve faturaya dönüştürülmemiş bir ürünümüz var Uludağ'dan. Artı kısmına tıkladığımızda faturalaşmış olan Ege Ticareti görüyoruz. Bir önceki eğitimimizde görmüştük. Ve satış ekranına git dediğimizde irsaliyeleşmiş ürünü faturaya nasıl çevireceğimizi bu ekrandan da paylaşabiliriz, yapabiliriz. Evet, düzenle dediğimizde ürünü faturaya kaydet dediğimizde ürün faturaya kaydedilmiş olacaktır. Ve buna bir tahsilat gir dediğimizde ya da yazdır dediğimizde, yeni satış gir dediğimizde de işlemi buradan yapabiliriz. Tahsilat gir dediğimizde çek mi, senet mi, nakit mi, kredi kartı mı, banka mı diye sormakta. Nakitten giriş yapalım. Hesap seçelim. TL kasasından diyelim. İsteğe bağlı açıklama yapabiliriz. Ve kaydet diyelim. Hem faturaya çevrilmiş oldu hem de bir ödeme işlemi, yani tahsilat işlemi gerçekleştirmiş olduk. Bakın ekranda da faturalaşmış şeklinde görünmektedir. 29.09.2025'te işlemimiz gerçekleştirilmiş oldu. Bir sonraki eğitimimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.